Bas.
Sağından sağından.
Yap.
Oğlum kit bas. Bak orada gördün ha, önündeki ağaçtalar.
Ay gördün oğlum. Biraz öne.
Ya görmedim oğlum, dur.
Bak arabanın diğer tarafından bak direkt.
Ha bak orada hepsi. Ama crosslular, çıkma oğlum. Ha bak daha çıkıyor.
Arabanın tekerleklerini alıyor.
Şerefsiz.
Diğer takımlar da savaşıyor.
Bu oradan da oğlum ortaya kaldı.
Arka.
Oğlum bin kaç. Smoke at, bin kaç.
Aynen.
Lan.
Direkt.
CTRL ulan CTRL bir yap.
Dur dur dur.
Aa bak önünden sıktı. Bomba attı bir.
Dur bomba attı.
Savaşıyor adam.
Dur dur dur.
Aa önündeler oğlum. Geldi, yakın geldi yakın.
Diğer B'ye bas bir kez. Bomba atıyor abi.
Oğlum.